Ya hocam işte bende nazar mı var, büyü mü var, cin mi var? İşte şöyle oluyorum, çok böyle başıma işler geliyor, ayaklarım hep böyle işler ters gidiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bakın arkadaşlar, bunun çok çeşitli sebepleri olabilir ama ben size çok bariz bir şey söyleyeyim. Çok kötü bir iş yapıyoruz biz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, nazar deveyi kazana insanı mezara sokar. Bak bu kadar güçlü bir şeydir bu nazar. Bak insanı. Nazar nasıl oluşur? Haset bir gözle oluşur. Bazı insanlarda da çok farklıdır tabii. Bazı insanların gözleri çok farklıdır. Bakar baktığı yere çatır çatır çatlatır ayrı. Demek ki böyle bir şey var. Bir aura var. Bu bakıştan gelen bir zarar var. Yani bu yanında olmak zorunda da değil. Yani adam kilometrelerce, binlerce kilometre ötede birine bu bakışıyla zarar verebilir mi? Elhak, evet verebilir. Şimdi düşünün bakalım. Sizin hayatlarınızı görüp de o hayatlarınıza haset eden ve o bakışlarla hayatlarınıza çeşitli bilmeden de olsa zarar veren insanlar olabilir mi? Olabilir. Peki sevgili dostlar, İş böyle bir durumdayken, bu kadar ağır bir pozisyon söz konusu olabilecekken siz kalkarsanız, kardeşim sosyal medyaya hanımınız, çocuğunuz, vay çok mutlu bir gün geçirdik, böyleyiz, aşk doluyuz, çocuğum çok güzel, nasıl olmuş? Kardeşim sen Allah'tan belanı mı arıyorsun ya? Allah'tan belanı mı arıyorsun? Sen o senin resmine bakan herkesin şöyle mi düşüneceğini zannediyorsun? Ay ne kadar mutlu mesut bir aile. Çok maşallah tüh tüh tüh. Böyle mi zannediyorsun ha? Yahu insanların bencillik ve egolarının coştuğu bir dönemde ne cesaret be kardeşim. Neyin var neyin yok ortaya döküyorsun. He? Her şeyini paylaşmak zorunda mısın? Her özelini koymak zorunda mısın? Düşmanların üzerine çekmek zorunda mısın? O nazarın altında ezilmek zorunda mısın ya? Sonra hocam bana bir oku üfle. Vallahi okurum da üfleme işini yapamam. Çünkü başıma döner sonra. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın bu çok kötü bir yol. Lütfen buna düşmeyin. Yani kendinizi güya paylaşacağım insanlara diye kendinizi hedef haline getirmeyin. Hele çoluk çocuğunuzu getirmeyin. Sonra 4 yaşında çocuğum, 5 yaşında çocuğum, 1 yaşında çocuğum fırlayarak yataktan uyanıyor. Ne olduğunu anlamıyorum, bağırıyor, çağırıyor. Kardeşim sen yapıyorsun. Olmadık insanlara götürüyorsun, olmadık şeyler her yerde konuşmayacaksın çocuk. Benim çocuk öyle şirin, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ne olur özelin sana kalsa? Ne olur ya? Herkes bilmek zorunda mı? Niye senin özelin yok? Niye özelimiz yok bu devirde ya? Niçin yatak odamıza kadar her şey ortada olsun? Niçin ya? Özellerimiz olmasın mı? Bakın Akıllı bir iş adamından dinledim. Diyor ki benim babam bana şunu öğretti. Hiçbir zaman başarılarını paylaşma. Olumsuzluklarını da paylaş. Ta ki insanlar sana çelme atmasın. Tabi bu gayri İslami düşüncede birisi. Fakat siz kendi başarılarınızı, kendi güzelliklerinizi sürekli paylaşma isteği duyarak kendinizi hedef haline getiriyorsunuz. Özelleriniz olsun kardeşim. Özeliniz olsun ya. Mahreminiz olsun. Sizin hayatınız olsun. Herkes sizin mutluluğunuzu bilmesin ya. Ya eskiler ekmeği taşırken poşetin içine koyup öyle taşırlardı. Görünmez poşetin. Niye? Alan var, alamayan var. Güzel bir şey alındığı zaman eve kasaptan et getirilirken hiç belli etmeden getirilirdi ya. Alan var, alamayan var. Hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bizim ülkemizde özellikle Erzurum bölgesinde falan çok yörelerde, yani doğuda hususen uygulanan, erkek önden giderken hanımı ondan geriden gelirdi. Niye biliyor musunuz? Yani birçok insanın eşi ölmüş. Orada bir tane adam var. Eşinin yanında yürüyor şimdi. Onun yanında gidiyor. O diğer insanlar ezilecekler diye arkada eş, önde adam gidermiş ki belli olmasın diye. Ya bu kadar ince düşünen hassas bir toplumun evlatları olarak hangi ara bu kadar egoistleştik? Her şeyimizi herkese kıskananlar çatlasın falan. Bu nedir ya? Böyle mi olmalıydı? Böyle mi ezmeliydik birbirimizi? Böyle mi hasetlenmeli? Böyle mi üzerimize belayı musibeti çekmeliydik yani? Bu yanlış güzel insanlar. Herkes her şeyimizi bilmek zorunda değil. Özellerimiz olsun ve nazar, büyü haktır. Allah Resulü buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman böyle felaketlere sebep olacak ortamları da oluşturmayalım. Bu anlamda nazara karşı yapacağınız en önemli şey kendinizi cesurca ortaya atmamaktır. Olur olmadık insanlarla görüşmemek, evden çıkarken Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah koruma duasını okumak. Sabah akşam namazlarından sonra, ki ben bunu yayınlamıştım video olarak, belki cinlerden korunma yolları diye ve koruma duaları ikisi bir arada. Orada yazıyor. Koruma duaları var. Sabah namazından sonra, akşam namazından sonra onları okumak. Bak mutlaka bunlar sizi muhafaza edecektir Allah'ın izniyle. Akşam yatarken İhlas, Felak, Nas elinize okuyup üfleyip vücudunuzu meshetmek. Ve mutlaka güzel bir şey görünce maşallah, kendi çocuğunuza dahi maşallah demek. Ve mümkünse kendi evlatlarınıza akşam yattıkları zaman İhlas, Felak, Nas, Fatiha, Ayetel Kürsü, Amener Resulü okuyup üfleyip onları öyle uyutmak. Yani nazara karşı bu tarz okumalarla da onları muhafaza altına almak gibi önlemleri de uygulayalım. Ama bir daha söylüyorum.
Önemli olan tokadı yemeden önlem almak. Tokadı yedim, şimdi acısı nasıl geçer? Böyle geçer. Ama tokadı yememen için neden de yapman gereken şey de kardeşim sosyal medya başta olmak üzere günlük hayatta orada burada her şeyini anlatma, her şeyini ortaya dökme, diline sahip ol. Herkes senin iyiliğini, herkes senin mutluluğunu, herkes senin aman ne kadar başarılı olduğunu, çocuklarının vay vay olduğunu bilmek zorunda olmayı versin. Ne olur bilmeseler. Soran olursa düzgün bir dille izah edersin, bu kadar. Yani hedef tahtası haline gelerek çocuklarımızı da kendimizi de acılı süreçlere mahkum etmeyelim. Allah Celle Celaluhu'ya güvenelim. Şunu unutmayın. Size verilen her nimetin sahibi Allah'tır. Sizin başarınızla elde edilmedi o. Size verilen o nimeti veren Allah Celle Celaluhu sizi o nimetle sınıyor. Aksine hamd edip o nimetin altında ezilmeli ve Allah'ım utanıyorum, hak etmediğim halde bu nimeti verdin demen gerekirken orada burada onun şovunu yaparsan Rabbin Allah Celle Celaluhu bir gün o nimeti elinden alabilir dostum. O yüzden inşallah Rabbim bu konuda her birimize anlayış ve tevfik ihsan etsin. Doğru bir koruma yöntemiyle, doğru bir muhafaza ile de her birimizi şeytanın, şeytanlaşmış insanların tasallutundan muhafaza eylesin.